Herkese selam. Sanayi tipi düz dikiş makinesine iplik geçiriyoruz. Öncelikle makinenin üzerinde bulunan çift delikli kanca kısmına ipliğimizi çapraz bir biçimde geçiriyoruz. Burada ipliği çapraz geçirmek önemli çünkü ipliğin gevşemesini önleyecek. Daha sonrasında ilk tansiyonda bulunan üst delikten ipliğimizi geçiriyoruz. Hemen ardından tansiyonun arasında bulunan metallerden ipi geçiriyoruz. Aynı tansiyonun altta bir deliği daha var. Oradan da ipimizi geçiriyoruz. Alt kısımdaki ikinci tansiyonun metallerinin arasından yine ipimizi geçirdik ve hemen yanında bulunan kancanın altından ipi uzattık. Onun üstünde bulunan kancadan da ipimizi geçirdik. İki delik ve soldaki kancadan da ipimizi geçirdik. Daha sonrasında iğne kısmına geliyoruz. İğnenin sağ tarafında bir çengel var. Oradan ipi geçiriyoruz. Daha sonrasında ipimizi arkadan öne doğru iğnemize geçiriyoruz. Makinamız artık kullanıma hazır. Umarım bu bilgi işinize yaramıştır. Hoşça kalın.